Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zoom ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim ama ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm biraz kendimi tanıtacağım. İşte Serhat'ı filan. Ya bu Serhat şey, nasıl denir? Öylesine bir çocuk falan. Ya arkadaşımız, Almanya'dan bir arkadaş işte. Tamam. Hadi oyuna girelim. Zone seksen beş. Jan'dır Jan. Zone seksen beş. Evet, e, benim fovum biraz düşük olabilir arkadaşlar sizlere göre ve şey modunda oynuyorum yani. Evet, bu da N D M C P E K V iki League of N D M C T kanalından görüyorsunuz. Evet. İsmim de I Doctor Zoom arkadaşlar. E, skinim bu. Şuradan da şöyle görebilirsiniz. Yani böyle. Bu da Zoom yani. <laughs> İnternetten buldum tamamen. Evet. Bakmayın. Zaten yazdığınızda çıkmıyor. Zaten yorum atar o ya. Yorum atar. Ona da abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar. E, evet. İnşallah videomuz çıkar diyoruz. Zaten çıkmasa da atıyorum arkadaşlar. Nasıl derseniz. Ölüyorum. Archer. Evet, Archer kiti var bende de. Şimdi. Evet. Ya ben niye her video başlayacağım? Ben niye her videodayken şey oluyor, burnum tıkanıyor ya. Bu arada odada bayağı bir doldu yani. Evet. Hola, busco, equipo. <laughs> Evet. Yatağın üstünde çekiyorum bu arada videoyu. Zıplama için. Eh, şey neydi? Atletik kiti var. Onda da. Dur arkadaşlar şöyle bir. Ben atmışlar bırak. Aferin. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar. Evet. otuz saniye. Evet arkadaşlar şimdi ve beş olmadı. beş olmadı. beş. Hayır. beş. beş. Bırakıyorum ya. beş. beş. Ya işte. iki bir. Anam ok attım yanlışlıkla.
Anam, anam böyle oynamak zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Attım sandım bir anda patatesleri. Attım sanmıştıydım da. Korkmuştuydum da. Dum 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 da dum dum yiyor. Şimdi ben rotama bir koşantı yapacağım. Şurada. Aslında pek iyi bir rota sayılmaz açıkçası. Serhat. Serhat benim chest'imi alma. Yalnız bu zon seksen beş benim benimki Revamped'daydı galiba benim şey. Şimdi bakalım şurada biraz adam avlayalım diyeceğim de. Anam. Yer misin dostum potato'yu? Oyundan atma. Ya. Neden oyundan atıyorsun ki şimdi? Evet, neden oyundan atarsın ki? Ha? Neden atarsın ki oyundan? Neyse arkadaşlar, ben hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi. Devam edelim. Modsuz oynamaya karar verdim. Bu sefer Windows on moduyla oynamayacağım. Ve de D M C Pack V iki üç D bloklar olduğu için kastırıyor. Bunu da ben yapmıştım. Bu text peki. Bakalım Serhat yanımızda mı? Serhat. Gir. Gel Serhat. Aferin. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bloklar üç boyut text pack'inden. Şöyle miydi benim F O F? Aynen öyle. Tamam yani. Demir. Niye? Ne oldu la şimdi? Gözükmüyor mu bak? Evet. Uzun diyor Serhat. Devam edeceğiz.
Evet bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, yani ne demece pek bir ikideyim. Yani ben benim adım Berke arkadaşlar. Ondan sonra on üç yaşındayım. Ve yani ne diyeyim, yedinci sınıfa gidiyorum. Evet. Diyorları birleştireceğim. Sonra iki dakika, ikide bir şey yapıyor. Reklam veriyor. O, oğlum oraları sansürleyeceğim lan. Neyse yazamıyoruz kanaldan dolayı. Uuu Berke, benim adım da Berke. Türkçe öğren diyen Alman. Serhat'ın dramı. Bana Alman dedi. Ama neden adı Serhat hiçbir fikrim yok. Ve çok düzgün Türkçe konuşuyor. Bizi trolledi herhalde. Olabilir. Olsun. Evet. Ben Kasancak. Kasan ne? <gasps> Kasan ne alaka? Hop. Bir. Başladım. Selamun aleyküm. Thank you brother. I am here. Allahu Ekber. Ya Allah bismillah. Biz ailemizden böyle öğrendik, böyle yaparık. Serhat bak vuracağım şimdi senin kafana. Sen istedin lan Sero. Kafana bir geçirdim bu var ya. <laughs> Sen geç önüne. Benim sorunum değil. Al chest'i. Oba. Serhat'a bırakma, Serhat'a bırakma. Oba. Serhat adam öldürdü lan. Hiç fark etmemişim. Adam king. Sero geliyorum Sero. Çek. Buradan da ne buradan da ne cat mi satılır be, değil mi? S Sero. <laughs> Ya şu Serhat'ı trollemek gibisi yok ya. Hi Serhat. What is my name? Buraları biraz ışıklandıralım. Taco. <laughs> Atletik atletik kiti var. Bak. Yemek verelim bari çocuğa. Al. Ha, varmış lan, verme. Yemem. Öldür onu Serhat. Serhat saldır koçum. Saldır koçum benim be. Çakmak. Bana eşya mı atacaksın? Aa, yemek mi? Al kanka. Sen de bana o pantolonu at da ödeşelim. Pantolonu at lan. Pantolonu at. Atmazsan atma lan. Nasıl olsa nasıl olsa ben seni öldürmez miyim? Hadi be. Buradaki chest'i acaba adam almış mıdır? Almış. Bana tek bunu bıraktığı için teşekkür ederim Serhat. I kill you. <laughs> Merak etme, öldürmem seni. Bye bye. Dakika. Dakika. Ya adamda atletik kiti var. Adam çok atletik. Serhat. <laughs> Hadi be, yanma olsaydı. Aha. Chest. Çubuk. Kaç kişi kaldık bu arada? Dört kişi. Evet. Yani böyle arkadaşlar. Chestler yenilendi. Burada chest var mıydı? Vardır iş. Doğru çıktı, amin. Oğlum git oradaki chestleri alsana. Benim chestime de chest açılmıyor.
Anam. Chest bir anda açıldı, korktum. Nasıl taş kılıç? Ha, şunları da. Tamam. Iron, Iron set olmamıza az kaldı. Sero, yan Sero. <laughs> Ee, Sero. Yanma olsaydı Serhat'ı çoktan öldürmüştüm. Yimah var mı yimah? Yemek. Yemek lazım. Yemek. Oha, nereden vurdum? <laughs> Merhaba Serhat. Oh my god. Çok himah. Çok himah himamah. Yalnız gittim az olanı yiyorum ya. Hadi şunu da yiyelim. Gel orada. Gelmiyor. Ben bu Serhat'ı öldürürüm. Cidden öldürürüm. Adam burada, adam burada. Sero adam burada. Dur Serhat'ı biraz vur. Hadi be. Az daha vuruyorduk lan Serhat. Şşt. Hayırdır sen köpek? Hı hı. Bak zaten speed kontroldeyim. Dövdü beni, dövdü. Devam edelim. Kaç dakika olmuş video? dokuz dakika olmuş. Devam. Devam hadi. Neredesin? Neredesin? Aa, Serhat. Gördüm seni. Şşt.
Serhat arkandayım. Skype'tan mesaj atmana gerek yok. <laughs> İşte çocuk hemen hava atmaya başladı. Nereye girdi lan bu? Moonbase'e mi girdi? Aynen Moonbase'e girmiş. Tamam, speed kontrolden çıktım. Bir de speed kontrol olmadan oyna oynayışımı görün diyeceğim de yok ya. Speed kontrolle oynamaya alışmayı istiyorum bir yandan da. Yani. Kaptan Shadow falan. Seni yeneceğim oğlum. Seni bulacağım. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Ne diyor lan, mi dedin? I reading the busu. I reading Pigman. Küfür yok. I riding Pigman. No problem. Hadi bakalım. Haçker. Falan. Şimdi kaç dakika var oyunun başlamasına? Bir dakika var. Evet. Bam baram bam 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 baram bam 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 baram bam baram bam bam. Tam yirmi dakika oldu. Şimdi arkadaşlar evet. Sen Almandın. Bize kesin şaka yapmış. üç, iki, bir. Allahu Ekber. Altları bana bıraktılar. Alırım. Yukarıda kimler var? Kimse var mı? Hop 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 hop. Beyler dikkat edelim. Şşt. Hiç ok atamam ya Berke'nin dramı. Anam şarjım bitiyor. Ova Katniss.
Bu oyun ben. Bilerek ben yazdım bu arada. Onu da söyleyeyim. Yazma kıtı değilim. Yan sırıt. Yan köpek. Nereye gitti lan bu? Yan köpek. Uhu. Ben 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 ben. Ben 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 ben. Dur lan şu adamı öldürek. Ha mucuk. Selamun aleyküm. Okey kardeşim. Tim olalım tim. Bak Serhat geçiyor önüme. Ondan sonra yarım kalp yarım kalp diye ağlıyorsun. Yapma böyle bak, ayıp öyle. Hani yarım kalpti. Direkt. Direkt. İki kişi kaldık. Ve Serhat'ı benim sayemde öldürdüler. Vicdan azabı çekiyor musun belki? Hayır. Bu arada benim iron kılıcım varmış. Neden vicdan azabı çekmiyorsun? Neden? Çünkü çekmiyorum. Dar dar. Evet, Serhat şimdi Skype'tan bana saldırı, siber saldırı uygulayacak. Serhat'ı öldürdüm o zaman. Aa, diğer adam orada. Bekleme şunları ye. Çök. O da çöküyor galiba ya. Onun da canı az olsa gerek. Neyse ya. Anam. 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 Sen. Sen çöker miydin? Sen çöker miydin? Sen kimsin? G G S. Şimdi evet. Evet, şimdi arkadaşlar bir şarja takayım. Ee, <laughs> Evet. Za nerede nerede bir dakika. Şey nerededir? Serhat nerede? Serhat. Aa Serhat. Serhat. Aa şey burada. Siyah rüzgar burada. Evet. Serhat. Bakın on yedi dakika olmuş. Evet. Neyse bitirelim bari arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için Ee, teşekkür ederim. İyi günler, iyi taktık ama like atmayı bir daha unutmayın. Bye bye.